Hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım.
Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik D J kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme lan, şarkılara sen devam.
Ceryan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Ye tamam geldi yazdım an be an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Ben susmam devam. Herkes kan revan. Kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Versüm şeker gibi şokolade marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, yes. Tipim havalı, ateş. Bu gece de hızlı takılmacalı. Okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım. Konuşulur rap ileri geri, geri. Kelimenin sana geri beri.
Aferin oğlum.
Fero. Bilineli baba gibi serin.
Aferin oğluma.
Kanım. Bu gece de bana geliverin.
Hadi oğluşum.
Canım. Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin. Oh.
Aferin oğlum. Haydi bakayım.
Sıcak oldu dedi gibi Nelly. Spotify'de açar Eminem'i. Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban. Seviyorum Hennessy'li minibar.
Aferin oğluma.
Minibar. Türkçe rapte yeni nesil biri var.
Aferin. Haydi bakayım oğlum.
Dedi büyük olsun sevmiyorum minimal.
Aferin.
Dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar.
Evet, adım atmadığına göre yaklaştık.
Çıkaracağız bu iş meselesi itibar.
Ufuk, bu da şaşın ferması.
Git çalacağız kuku S L S'i iltifat. Dedi kaydet beni S M S'e gir bir bak.
Vurmam lazım maalesef.
Dedim bakacağım paso bana sarcan. Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berkcan.
Aferin kızıma.
Geldi aldı beni arka fonda derman.
Aferin.
Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan. Hava kapalı Ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır. Yes. Tipim havalı. Ateş. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım.
Aferin kızım.
Derin olsun boğulmam, açıl adamım.
Stop. Stop.